Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Hades Baba gene ayıya tutuldu. Ayıyı az önce saldım. Gelsin antrenman yapsın diye. Ayıyla Hades'le Romeo'nun önünde duruyor, onları sinir ediyor. Onlara gözdağı mı veriyor? Sinirleriyle mi oynuyor, bilerek mi yapıyor? Ne yaptığını daha çözemedim. Beni de sinir etti. Temizlikleri yapıyor diye inatla ayrılmıyor buradan. Carlos nerede? Carlos gene kapının önünde dışarıda. Dedim Carlos dışarıdayken ayıyı bir salayım çocuk gelsin dedim arkadaşlar. Bu arada dünkü videoda arkadaşlar yorumlarınız ekranda gözükmemiş. Kusura bakmayın, bir montaj hatası olmuş. Bu videoda koyuyorum. Gene en çok yorum atan kişiyi diğer videoda paylaşacağım. Haberiniz olsun. Hepinize çok teşekkür ederim. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sosyalleştirme serisine devam edeceğim. Dün anlatmıştım size Şila'yı beni çok sinir etti diye. Faysal'la ilgili demiştim, sıkıntı yaşadı. Bu Şila'nın asosyalliğini almamız lazım. Biraz Şila'nın üstüne düşeceğim arkadaşlar. Tabi bu yolda her şey mübah. Kavga da edebilirler, yaralanabilirler. Sosyalleştirirken illa bunları yaşıyoruz biliyorsunuz. Ama buradaki asıl önceliğim evlatları birbirine alıştırıp oyun oynamalarını sağlamak, o agresiflerini, agresyonlarını alabilmek arkadaşlar. Tabi Şila için bu biraz bizi zorlayacak mı? Zorlayacak ama eski haline göre bence biraz daha da iyi. Eskiden daha da fenaydı. Üstüne düştüğümüz zaman o azalmaya başladı arkadaşlar. Bugün onu Reina ile sosyalleştireceğim. Haberiniz olsun. Dün Instagram'dan sordum size de. Şila ile Reina'yı sosyalleştirme videosu gelsin mi diye. İkisini çok merak ediyorum. Niye böyle bir şey yapıyorsun derseniz daha önce Çıtır'la yapmıştık. Çıtır da biliyorsunuz agresif bir köpek ama Çıtır'la anlaşmışlardı. Bir umut Reina ile de anlaşır mı bilmiyorum. Sizce anlaşır mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. İnşallah kavga etmezler diye umut ediyorum. Tabi belli de olmaz. İlk önce gelin şu Şila'yı bir bahçeye salalım arkadaşlar. Az önce Isabel'le süslü salıktı. Onları kapattım. Dedim şimdi Şila'yla kavga ederler diye. Ne olur ne olmaz. Isabel dalabilir. Isabel Reina gibi de değil. Isabel Reina'dan da fena. O yüzden. Dur bakayım. Yavruları kapadım buraya da. Yavrulara saldırıyor arkadaşlar. Yavrularla anlaştıramıyor kızı. O yüzden yavruların başında duruyorum. Ne olur ne olmaz. Gene Marla'ya tutuldu. Hades! Aslan oğlum benim. Karizmanın öz evladı. Şila'ya baksana ya. Çita gibi bizim kız ya. Maşallah. Dostlarım bu arada destek amaçlı videoyu beğenip yorum atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hepinizin yorumlarını teker teker okuyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli biliyorsunuz. Destek olan herkese çok teşekkür ederim. Şila Marla'ya bakıyor. Aslında bir dahaki sosyalleştirmeyi Marla'yla mı yapsa? Baksana şöyle Marla'ya bir değişik bakıyor gibi. Dün de saldım ben onu dün akşam. Bir gezsin diye bahçede diğer köpeklerle sosyalleştirmek için. Diğerlerine bir şey yapmadı. Genel olarak anlaştılar. Bir sıkıntı yaptı. Gene yavrular oldu. Yavrular antrenman alanındaydı. Telden yavruları ısırmaya çalışıyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı yaşadık. Gene şu Reina'nın yanına bir gidelim bakalım. Reina! Aslan kızım benim. Gel bakayım buraya gel. Reina! Gel. Gel aferin sana gel.
Oy benim aslan kızıma maşallah koş. Aslanım benim koş. Maşallah şu Reina'mın asaletine, güzelliğine bir bakar mısınız ya? Teksas'ın öz evladı, öz. Aslan kızım benim, haydi. Koş göreyim seni bir. Şu fiziği, asalete bir bakar mısın kızımdaki ya? Maşallah aynı erkek gibi. Değil mi? Erkek desem inanır yani insan, hiç dişi gibi de durmuyor. Baksana şundaki fiziğe, boya posa. Maşallah benim kızıma kızım. Şimdi Şila'yla salacağım seni. Kavga gürültü istemiyorum, anlaşıyorsunuz tamam mı? Şimdi ikisi de baskın köpekler. Baskın oldukları için birbirine gider yapabilirler. Onu düşünüyorum. O 2-2-4 tabii amacımız evlatları sosyalleştirebilmek arkadaşlar. Belki bizi tanımayan yeni izleyenler olabilir arkadaşlar. Sosyalleştirme serim benim. Burada 30 tane köpeğim var. Bunlar hiçbiri eskiden anlaşamıyorlardı. Şimdi hepsini ben bir arada sala sala anlaştırmayı başardım. Şu an 10-12 tane köpeğim bir arada geziyor, anlaşıyorlar. Tabii bu yolda kavga ettikleri de oluyor, anlaşamadıkları da oluyor veya anlaştıkları da oluyor. Anladınız mı? Bu yolda her şey mübah yani. Amacımız evlatları sosyalleştirmek, birbirine düşürmeden. Bak görüyorsun, bak Tyson'da güzel anlaşıyor gibiler de Şila sanki Tyson'a saldıracak gibi. <laughs> Yalnız Tyson'ın yanında Şila ne kadar ufak kaldı değil mi arkadaşlar? Yalnız Şila ile ne güzel uyumlu oldular ha. Tyson bembeyaz falan ya böyle. Harbiden çok yakışmadılar mı arkadaşlar? Yalnız Şila Tyson'a saldıracak gibi duruyor. Tyson'ı kolluyor şu anda da Tyson onu sallamıyor tabii. Dişi ya. Şila bir Tyson'ı kolluyor gibi şu anda, onu hissettim. Belli olmaz, Şila sanki bir anda saldıracakmış gibi. Faysal'a da böyle yaptı çünkü. Şila'nın sağ sol hareketleri hiç belli olmuyor arkadaşlar. Yani şu dünyada o kadar köpek besledim. Tek böyle çözemediğim ırk boxer'lar oldu. Gerçekten zor köpekler. Tabii benim boxer mı öyle, Şila mı öyle de başka boxer olanlar yazsın yorumlara. Bizim Şila bir değişik yani. Hal ve hareketleri. Tabii onun sebebi ne? Daha önce de anlatmıştım ben. Ben Şila'yı arkadaşlar aldığım zaman sahibi bu 10 aylığa kadar balkona bağlamış. Hiçbir köpekle tanıştırmamış. Balkonda böyle 1 metre 2 metre zincirde hep bağlı kalmış. Hayvan hiç sosyalleşmediği için hayatında ne kedi görmüş ne köpek görmüş. O yüzden hayvan asosyal. Buraya da gelince hayvan bir anda <laughs> köpek çiftliğinin içine düşünce hayvan da neye uğradığını şaşırdı. Bu arada ayının fiziği nasıl ama? İyice kilo almaya başladı ha benim aslanım. Maşallah oğlum ha. Anadolu'nun öz evladı, öz. Carlos gene yola yatmış. Ya şu çocuğun şu huyu beni çıldırtıyor. Evladım kapının önüne yatsana çocuğum. Git kapının önüne yat. Orada niye yatıyorsun sen? Eve alıyorum, kaçıyor arkadaşlar. Sürekli kaçıyor. Seni az kaldı bağlayacağım, haberin olsun. Sonra ağlayıp durursun Carlos. Bu kadar özgürlük fazla oğlum. Fazla merhamet vatana ihanet Carlos. Biz fazla merhametli davranıyoruz. Allah korusun başına bir iş gelecek. Ondan korkuyorum. Hadi gelin şimdi Şila'yı bir Reina'nın yanına doğru götürelim arkadaşlar.
İnşallah kavga etmezler. Dün tellerden böyle oynuyor gibi yaptılar da. Yok şu an bak. Şu an bak Reina oynuyor, gördünüz mü? Kavga etmedi. Şila umursamadı ama. Gel Şila. Şila gel, seni alayım bakayım gel. Şila gel. Gel kızım gel. Hadi bakalım. Şimdi Reina'nın yanına bir götürelim. İnşallah kavga etmezler. Çünkü Çıtır'la güzel uyumlulardı. Çıtır'la da öyle düşündüm ama Çıtır da mesela annen saldırıyor normalde. Onunla anlaştılar. İnşallah Reina ile de anlaşır. Eğer anlaşırsa onlar Reina ile takım yapacağım. Öyle düşünüyorum. Değil mi kızım? Şila. Kazamız mübarek olsun. İnşallah anlaşırlar. Şu an içimde öyle bir korku var ki arkadaşlar. Bir anda tüylerim diken diken oldu. Reina oyun oynuyor da Şila bir sert bakmaya başladı. O yüzden beni korkuttu biraz. Şu anda ben biraz sessiz kalacağım. İzleyelim. Çünkü benim sesimden özgüven alıp kavga edebilirler. Sadece bir takip edelim arkadaşlar. <laughs> Yalnız Reina ne güzel oynuyor, görüyor musunuz? <laughs> Ulan Reina. Şila çok ağır başlı. Şila oyun yapmıyor. Çok sert, ağır başlı, net bir köpek. Bak. Reina'ya bir sinirlendi gibi uyarıyor onu. Reina hiç sallamıyor bile. Reina'nın hiç umurunda değil. Onun dik bakması, sert bakması. Hiç Reina sallamadı bile. Full oyun olarak bakıyor. Kavga etmezler gibi duruyor ya. Baksana ilk tepkiler çok iyi arkadaşlar. Ama da kavga edecek olsa direkt de dalabiliyorlar. Şu an Şila sert yapmaya başladı. Şimdi Şila'yı çekemem. Kucağıma aldığım anda Reina saldırır. Yani böyle olaylarda direkt kucağına almayacaksın. Kucağına aldığın zaman, yukarı kaldırdığın zaman diğer köpek onun baskınlık kurduğunu düşünüyor. Hayır, oh, hayır, hayır, lan, lan! Allah, Allah, hayır! Hayır gel. Dur, şu anda durdu. Altına aldı bir. Hayır Reina gel. Bir dakika. Reina gel. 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 Hayır tamam. Dur. Tamam hayır. Şu anda kavga etmiyorlar arkadaşlar. Altına alıyor. Baskınlık kuruyorlar şu anda. Hiç karışmayacağım. Ben karışırsam girerler. Gel.
Gel. Dur hayır, siz değil, siz değil, siz değil. Raşa sen de gaza gelme. Tyson da orada benim poğaçaları yemeye gidiyor bak ya. Burada kavga var, orada poşette benim poğaçalar var. O da onları yemeye gidiyor oraya. Şu anda sakin oluyoruz arkadaşlar. Ben oraya bir müdahale edersem direkt girerler. Fırsatını bulduğum anda birini almam lazım. Kamerayı bir yerleştireyim, bekleyin. Bak şu anda biraz sakinleştiler. Reina gel. Gel kızım gel. Bekleyin arkadaşlar. Reina hadi gel. Gel kızım. Reina gel. Fazla sesli konuşmayayım ki dalmasınlar diye. Reina üstünlüğü kurdu Şila'ya karşı. Şu anda onu uyarıyor. Bak Şila alttan alıyor. Bir dakika arkadaşlar. Uzak durmam lazım. Benim sesimden yüksek konuşursam özgüven alıp kavga edebilirler. Bak bunlar çok ince ayrıntılar, unutmayın. Ben senelerdir köpek baktığım için A'dan Z'ye ne yapmam gerektiğini biliyorum. Az önce direkt müdahale etseydim onlar birbirini kaparlardı. Şu anda üstünlük kuruyor Reina. Gördünüz mü? Reina'yı benim oradan bir çekmem lazım da. Bu sefer çekersem Şila ısırır mı diye korkuyorum. Kapının önüne gelmeleri lazım. Bekleyin. Şu kapının önüne çekip hemen birini almam lazım. Tamam. İşte bu kadar. Bekleyin bir Şila'yı kapatayım. <coughs> Arkadaşlar böyle durumlarda panik yapmamak gerekiyor. Orada benim bir panik yapmam ikisinin de kapışmasına, sonra ciddi yaralar almasına yol açabilir. Anladınız mı? Reina gel. Gel. Gel kızım benim, aslanım benim. Aslan kızım. Amerika'nın öz evladı. Yalnız <laughs> sonunda artık Şila'nın birisi böyle boyunun ölçüsünü aldı arkadaşlar. Bak mesela ne diyorum ben size, hep Şila gözünün kesmediği köpeğe gidip bir şey yapamıyor. Her zaman kendinden güçsüz olması lazım. Reina da burada onun üstünde otoriteyi kurdu, sağladı ve bu yüzden kavga etmediler. Ne o demek oldu yani? Bu Reina daha güçlüymüş Şila'dan. Şimdi Şila da akıl olarak düşünüyor. Kalıbına kendisine bir bakıyor arkadaşlar. Ne kadar özgüvenli olsa da bazı köpekler yani çoğunluğu diyeyim dayak yiyeceği yere atlamazlar. Anladın mı? Ancak gözünün Hades gibi çok kara olması lazım. Hades'in gözü karadır yani. İsterse 5 metre köpek olsun, 200 kilo köpek olsun atlar.
Reina'nın da aynı gözü karadır. Reina ama bu sefer harbiden şaşırttı beni. Reina gel. Kızım sen takdiri hak ediyorsun bak. Reina direkt dalmadı. Fark ettiniz mi? Normalde direkt onu parçalamak için dalardı yani. Direkt kapışmak için gel kızım. Ama bu sefer Reina gerçekten güzel bir şey yaptı. Sadece liderlik kurmak için bir baskınlık yaptı arkadaşlar. Normalde emin olun pitbullların çoğunda böyle değildir. Ne yapar biliyor musunuz? Onlar da liderlik kavgası direkt öyle hani altıma yatırayım da olmaz. Direkt birbirine girerler. Kim sağ çıkarsa o lider olur. Genelde öyledir ama Reina bu konuda harbiden asaletini gösterdi. Güzel bir şekilde sadece altına aldı. Liderliği kurdu bıraktı. Ama da ben çünkü bizim mezarcı Tyson'dan biliyorum biliyorsunuz. Aslan oğlumu gözü karaydı onun da. Ucunda ölüm olsun asla dönmezdi. Ne olursa olsun direkt dalardı. Tyson öyleydi. Ama Reina ondan farklı. Gerçekten helal olsun Reina'ya. Mesela Marla'nın da gözü kara. Şimdi ben ne diyorum mesela köpeklerde soy sop çok önemlidir. Anası babası nasıl? Mesela siz bir köpek alacaksınız, benim köpeğim koruma yapmıyor diyorsunuz. Koruma yapsın. Şimdi bunun sebebi soyunda sopunda yoktur. Her köpek de yapmaz şimdi. Yani soyuna sopuna anasına babasına bakacaksınız bu köpeklerin. Örnek Hades'in anası babası Tyson'a Marla'na nasıl gözü kara değil mi? Koruma yapıyor, hiçbir şeyden korkmuyor, çekinmiyor. Her köpeğe liderlik için mücadele gösteriyor. Yani gözü kara bir çocuk. Karşısına yemin ediyorum aslan çıksın, öleceğini bilse dahi R yapmaz. Öyle bir çocuk. Bu huyu nereden geliyor bu Hades'in? Senin yetiştirmenle mi? O ayrı tabii, benim yetiştirmemin de payı var da burada. Şimdi örnek veriyorum, benim yetişme payım %30. %70'i de anasından babasından geliyor. Onun karakterinin huyunu suyunu taşıyor arkadaşlar. Yani bir köpek sahiplenirken her zaman anasına babasına soyuna sopuna bakın. Örnek bu yavrular da aynı olacaklar görüyorsunuz. Aynı olacaklar. Soyunda sopunda kim var onların? Tyson var. Hades var. Hena var. Gece var. Carlos var. Yani çok deli yavrular olacaklar. O yüzden. Ama Reina harbiden takdire şayandan kızım. Bugün seni takdir ediyorum. Bir dahaki sosyalleştirmeyi de kimle yapalım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Aslında Romeo ile de yapmak istiyorum da Romeo şimdi çok ufak bir köpek. Onu diğer erkek köpeklerle yapamayız. Çünkü dalar dayak yer bu sefer ve küçük olduğu için de çok yara alabilir. Hani kendi emsali bir köpek olsa, örnek veriyorum gene Mia erkek olsa mesela olur da şimdi gidip de onu benim burada en tanıştırabileceğim erkek köpek bir şey var. Mazlum var. Diğerlerinden güçsüz olan yani. Ama mazlum da onu döver. O riske giremeyiz. Zaten mazlum da deli, bu da deli. Al başına iş. Bir dahakine kimle yapalım arkadaşlar? Siz şöyle bir köpekleri ölçüp tartın. Kim anlaşıyor anlaşmıyor zaten izliyorsunuz biliyorsunuz. Sizin demenize göre bir dahaki sosyalleştirmeyi öyle yapacağım. Hayır, sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.